Merhaba arkadaşlar, bu da anlattığım hiçbir şey YATIRIM TAVSİYESİ DEĞİLDİR. Ethereum, Bitcoin'den sonra en değerli kripto paramız. Ethereum şu an %8.4 düşüyor. Bu kış çok soğuk ve çetin olacak diyorum. Bitcoin'in düşmesi, çalkalanması tüm coinleri, kripto para piyasalarını etkileyecek. Fed'in faiz kararları, küresel sıkıntılar, bunlar hep negatif yönden etkiliyor bunları. Neden biliyor musunuz mu? Çünkü para, yatırımcı güvenli limana gitmek ister. Belirsizliği sevmez, riski fazla sevmez. Ondan dolayı para gidiyor, piyasada para kıtlığı oluyor, dolar yükseliyor, kripto paralar da düşüyor. Tekrar diyorum, burada anlatılmış bir şey YATIRIM TAVSİYESİ DEĞİLDİR. Herkes kendi hür iradesini, düşüncesini ikame etsinler, uygulasınlar. Şimdi size şunu söyleyeyim. Ben şunu diyorum. İleride bir gün Ethereum iyi bir şey olacak. Ve Ethereum'e sonra da bir rakip de çıkacak. Ama o rakip kim olacak? Ve Ethereum şu an bir yıllık vadede ne olabilir? 50 bini tekrar bulabilir mi? 50 bin bulup geçebilir mi? Bakın 60 bini geçti. Gördüğünüz üzere. Şu an düzelmiş, düzeltilmiş gibi. Yani yükselir mi? Yükselir. Düşer mi? Düşer de. Yükselip düşüyor zaten. Düşünsenize size son bir yıllık en düşük 16.000, en yüksek 87.000. 16.000'den arkadaşım biri bir tane alsaydı 87.000'den satsaydı diye düşünebilirsiniz ama <coughs> 16'yı gördükten sonra 87'yi görmedi. 87'yi gördükten sonra 16'ya doğru geldi. Sıkıntı orada. Şu an piyasa iniş. Ethereum'da şöyle bir şey de söyleyeceğim size. Yine çıkarmasayım da. Holders'ın 1.324.000 25.000 şöyle holders'ı var. Gördünüz mü?
Yani boş bir şey değil bu. Boru değil diyorlar ya. Yani adamlar ne yapmış? Alıyor, güveniyor. Ama ne yapabilir insan? Şu an alabilir mi? Sıkıntılı bir durumda. Benim gibi küçük yatırımcı. Ben küçük bir yatırımcıyım. Bakın maksimum arzı yok. Dolaşımdaki arzı şu kadar. Toplam arzı da o kadar. Bakın kripto. Gördünüz mü? Piyasa değeri, seyreltilmiş değeri, hacmi hepsini gösteriyor TL bazında. Ne olabilir? Ben size söyleyeyim. Bence biraz yükselecek. Sonra geri gelecek. Tekrar bunu bu döngü haline getirecek. Yıl sonuna doğru atak yapacak. Şu an ben alıyor muyum? Ben almıyorum. Ben o kadar parayı bir tane kripto paraya yatırmam. Ben daha çok pump yapabilecek kripto paralarda bakıyorum. Coinlere, tokenlara bakıyorum. Bir şey değil mi? 1-0 atabilir mi bu? Kısa vadede atamaz. Ama 1-0 atabilecek altcoin'lere potansiyeli var mı? Var. O zaman ben niye buna riskimi alayım, buna gireyim? Ve bu kadar parayı ben tek bir hisseye yatıracağıma farklı farklı envantere yatırırım. Bunlar balinaların işi. Adam küçükten alır, büyüğe gelir, pat verir işeri, milletin elinden bırakır. Arsat yapıp öyle köşeye dönerler. Ben ne arsat yapacak kadar param var o kadar. Bitcoin, Ethereum alacak ne de riske girecek durumda değilim. Ben uzun vadeli bakıyorum. Daha pump yapmamış coinleri, tokenları alıp pump yaptıktan sonra satıp iyi bir kazanç elde etmeyi hedefliyorum. Daima söylüyorum, hiçbir zaman hiç kimsenin dediğine inanmayın. Kendi bildiğiniz doğruları yapın. Kredi çekmeyin. Arabanızı, evinizi satmayın. Ve çok zarar ediyorsanız oynamayın. Çünkü bir şey ticaret, yatırım kazanç elde etmek içindir. Eğer zarar ediyorsa bir eder, iki eder, sonra bırakır. Herkese mutlu, huzurlu akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.